Merhaba arkadaşlar. E, bu dersimizde e, bir önceki videoda e, anlattığımız fonksiyon kavramıyla ilgili e, daha ileri konular e, göreceğiz. E, fonksiyon parametrelerini göreceğiz. Fonksiyon parametreleri bir fonksiyon tanımladığımızda o fonksiyona iletilecek olan e, veriler e, demektir. Şimdi öncelikle e, basit bir fonksiyon tanımlayalım. E, fonksiyonun geri dönüş değeri olmasın, void e, ve e, fonksiyonun adı da yaz olsun ve fonksiyon neyi yazsın? Diyelim ekrana bir e, sayı yazsın. E, dolayısıyla şuraya e, almak istediği veriyi e, yazacağız parantez içerisinde, parametreyi. Örneğin bir tam sayı yazsın. Int n e, diyelim ve fonksiyonun gövdesini e, yazacağız. E, biz e, n'i e, ekrana yazacağımız şu şekilde ekrana yazalım n'i. Şöyle sonuç e, yazısını yazalım. Daha sonra n'i e, yazalım ve alt satıra geçelim. E, bu e, arkadaşlar yaz fonksiyonu kendisine parametre olarak bir tane tam sayı gelecek ve bu tam sayıyı önce o tam sayının önce sonuç yazacak, sonra o tam sayı, sonra da alt satıra geçmiş olacak. Bu kadar cout karışıklığını şurada e, meydan vermemek için doğrudan şöyle yaz fonksiyonunu yazıyorum. Şuraya beş diyorum ve e, şu şekilde çağırıyorum. Dolayısıyla şu beş değerini e, bu fonksiyona aktarıyor. Bu fonksiyon e, bir değişken olarak e, bunu alıyor. Değeri beş oluyor e, ve beşi gelip şurada ekrana yazmış oluyor. Bunu bir e, çalıştıralım. Şu konsolu e, büyütelim. E, görüldüğü e, üzere e, sonuç e, beş yazıyor. Şimdi e, benzer şekilde e, yaz elli diyebiliriz ve yaz kırk beş diyebiliriz. Bunların her biri için ayrı ayrı e, cout kodu yazıp şu şekilde sonuç e, yazıları vesaire düzenlemeye gerek yok. Direkt fonksiyon çağrısıyla e, farklı farklı değerleri ekrana e, bu şekilde yazıyoruz. Bu bir tane parametre alan bir e, fonksiyonumuz e, mevcut. Şimdi bir fonksiyon daha tanımlayalım. Diyelim iki tane sayı alsın. E, void olsun yine. Geri dönüş değerini daha sonraki derslerde e, göreceğiz. E, toplam alt çizgi yaz olsun ve iki tane tam sayı alsın. İki tane tam sayı e, alacağı zaman int n bir virgül int n iki virgülle birbirinden parametreleri ayırıyoruz. Virgülle. Dolayısıyla iki tane parametre alıyor ve her parametrenin türünü belirtecek şekilde e, şu şekilde tanımlamış e, oluyoruz. Ve yine fonksiyonun gövdesini açıyorum ve e, buraya E, toplamı oluşturup e, ekrana yazacak kodu yazıyorum. Int e, toplam e, diyorum. Daha sonra toplam eşittir. Ben tabi uzatıyorum. Daha kısa da yazılabilir bu. N bir artı N iki e, diyorum. Ve e, cout e, diyorum. E, e, sayılar e, yazı, yazıyorum. Ya sayıların ne olduğunu e, yazıyorum. Sayılar. Sonra e, iki nokta üst üste diyorum. Sonra e, N biri e, yazıyorum. Sonra e, şöyle virgül boşluk yazıyorum. Sonra şöyle N ikiyi e, yazıyorum. Daha sonra da e, şöyle N ikiyi yazdıktan sonra, pardon, şöyle N iki niye e, bunu böyle tamamlıyor? E, şuradan bir enter'a e, basayım ve şu şekilde e, endl diyelim. Daha sonra toplam yazalım. E, ve şuraya da toplam yazısını yazalım ve endl diyelim. Böyle karmaşık bir sayıları ve toplamı ekrana e, yazacak karmaşık bir kod. E, şuradan e, şey yapabiliriz. Şöyle bir enter'a tekrar e, basabiliriz şu şekilde. E, karmaşık bir kod. Şimdi biz e, bunu e, çağıralım. Şöyle e, bu yazları yazdık. Şimdi bunu toplam e, yaz e, fonksiyonunu çağıracağım. Kaç tane parametre istiyordu benden? İki tane parametre istiyordu. Dolayısıyla üç virgül altı e, diyorum. E, bir tane daha e, çağırayım. otuz virgül altmış bir e, diyelim ve bunları çağıralım. Bu şekilde fonksiyonlarımız çağrılmış e, oluyor. E, yaz e, beş, yaz elli, yaz kırk beş tabii ki çalışacak. Daha sonra e, toplam yaz, toplam yaz iki defa çağırdık. Şu birinci çağrıcımız üç ve altı için dokuz, dok-, e, otuz ve altmış bir için de doksan bir e, elde ettik. Şimdi bu fonksiyonu e, bakımını e, yapmamız e, gerektiğini e, düşünelim. Yani öncelikle N biri e, yazsın. Daha sonra şu şekilde e, şuraya bir artı koyalım. E, bunu düzenliyoruz. Şuraya da N ikiyi yazsın. Daha sonra şuraya da boşluk eşittir boşluk yazsın. E, şu Sonra şu kısımlar gitsin ve toplamı yazıp endl e, yazsın. Bu şekilde de e, kodu düzenledik. Eğer biz şunlar için ayrı ayrı kod yazmış olsaydık iki yerden e, düzeltme yapmamız gerekecekti. Şimdi bakın dokuz artı altı e, eşittir üç artı altı eşittir dokuz ve otuz artı altmış bir eşittir doksan bir şeklinde bir formatta bunu yazdı. Bu örnekleri artırabiliriz. Bu toplam yazın daha çok parametresi olabilir. E, yalnız burada dikkat etmek gereken birinci parametre şu birinci verdiğimiz e, argüman e, deniyor çağrılan yerde. üç N bire kopyalanmış oluyor. altı N ikiye kopyalanmış oluyor. Ve dolayısıyla N birin değeri burada sanki şöyle e, yapılmış gibi e, oluyor. E, N bir e, eşittir üç ve N iki eşittir altı olmuş gibi oluyor. Ancak tabii e, bunu burada bırakmayacağım. Çünkü bu aşağıda farklı bir argümanla çağrıldığında, otuz ve altmış ile çağrıldığında bu sefer N bir eşittir otuz, N iki eşittir e, altmış bir oluyor. O yüzden bunu açıklama olarak buraya koymak da e, sakıncalı diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde biz e, ne yapmış olduk? E, bir e, farklı parametrelere sahip, e, yani birden çok parametreye sahip bir fonksiyon yazdık. Geri dönüş değeri şimdilik bunların yok. E, ilerleyen e, derslerde geri dönüş değeri de olan fonksiyonları yazacağız. Şimdi bir de bir fonksiyon daha tanımlayalım. E, yine void yüzyıl yaz diyelim şöyle. Böyle de fonksiyon tanımlayabiliriz. Büyük küçük harf e, yaparak ve int year diye bir değişken alsın. E, sene diye bir değişken alsın bu fonksiyon ve e, ekrana e, şeyi yazsın. E, hangi yüzyıla ait olduğunu yazsın. Diyelim ki e, e, year değişkenimiz bizim diyelim ki bin yedi yüz bir olsun. E, örnek veriyorum. Şimdi e, hangi yüzyıla ait olduğunu bulan bir e, e, fonksiyon olsun bu. Biz e, dolayısıyla e, bunu yüze böleceğiz. Eğer yüze tam bölünebiliyorsa o yüzyıldan, yüze tam bölünmüyorsa e, o zaman e, bir e, üst yüzyıldan e, sayılacak. Dolayısıyla if e, diyeceğiz. E, year bölümünden yüze bölümünden kalan eşit eşit sıfırsa o zaman e, ne yapacağız? Şuraya cout e, ya da şöyle e, yapabiliriz bunu. Switch case'i de benzer bir şekilde yaptık bunu. Int yy eşittir sıfır olsun başlangıçta. E, eğer e, yüze tam bölünüyorsa yüzyıl eşittir E, Year bölü yüz. Eğer tam bölünmüyorsa else diyoruz. O zaman e, yüz yıl eşittir year bölü yüz artı bir e, yapıyoruz. Burada önce yüze bölüyor, sonra bir ekliyor. Şimdi şurada da sonucu cout diyelim e, ve e, year yazalım. Seneyi yazalım yani. Şöyle bir boşluk, şöyle eşittir gibi bir işaret ve boşluk. Daha sonra da e, yüzyılı yazalım. Daha sonra da endl diyelim. Bakın burada fonksiyon içinde istediğimiz kadar e, kodları uzatabiliriz. Bunu çağırabilmek için de, şu e, fonksiyonu çağırabilmek için de e, şöyle e, yüzyıl yaz e, diyoruz ve diyelim ki bin yedi yüz birin sonucunu e, ekrana yazdırmak istiyorum. Bir çalıştıralım bunu. E, gördüğünüz gibi e, bin yedi yüz bir on sekizinci yüzyıla ait. E, şimdi e, bin sekiz yüz kaçıncı yüzyıla ait? E, o da yine on sekizinci yüzyıla ait e, çıkacaktır. Şimdi tabii ki e, burada yüzyıl bulma, e, hangi yüzyıla ait olduğu bulma problemi burada e, bu şekilde. E, şimdi e, bu, bu fonksiyon çağırma işlemlerini bu şekilde istediğimiz kadar e, arttırabiliriz. Birden çok çağırabiliriz. Bakın main'in içi daha sade, daha anlaşılabilir kodlarla e, yazılı. Asıl e, karmaşık kodlar, e, örneğin cout'un içerisindeki bu karmaşa main'in içinde değil, fonksiyonların içine e, gömülmüş durumda. Aslında biz şu aşağıda fonksiyonları e, üç kere çağırmakla şunu yapmış oluyoruz. Şu e, yaz içerisindeki kodu üç kere e, çalıştır e, demiş oluyoruz. Veya topla yazı iki kere çağırmakla şuradaki şu kodu iki kere çalıştırma e, talebinde bulunmuş e, oluyoruz. E, fonksiyon parametreleri bu şekilde. Parametrelere e, bir ya da birden çok olabilir. Eğer birden çok ise e, mutlaka e, verdiğimiz e, parametre sıralarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu arada da mesela yaz e, dediğimizde şurada e, herhangi bir değer vermediğimizde e, bir hata ile karşılaşacağız. Neden? Çünkü bu fonksiyon e, parametre almayan bir fonksiyon gibi davranıyor kırk altıda. Oysa yukarıda parametre almayan bir fonksiyon tanımlanmış mı bunun için? Tanımlanmamış. Bunların tabi bu hataların önüne geçebileceğiz. Aşırı yükleme yapacağız. Default parametreler yapacağız vesaire. O zaman bunlara baka, bakacağız ilerleyen aşamalarda. Ancak şimdilik fonksiyonlar için bu şekilde yazmış olalım. Şimdilik söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki derste fonksiyonların geri dönüş değerlerini de dikkate alarak yeni yeni fonksiyonlar yaz, yazacak ve bu fonksiyonları kullanacağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.